Burası şimdi Bekirli mi geçiyor köy olarak? Nereye bağlı? Sen ne hangi?
Bu yol Bekirli. Şu çam Körüklü.
Körük'te aslında var ya, zaman olsa oraya inerdim minik.
Ya hep yam yam bul. Gidiyorsun etrafını sarıyorlar. Bir kontur parası ver. Yok bilmem ne ver.
Arabayı kapat hacı abi.
Klimayı?
Evet, üflüyor. Yolumuz zorlu ama. Buraya binek arabayla gelemem ki ya.
Sağ. Yok gelirsin. Ama kışın gelemezsin. Kışın burada nasıl oluyor biliyor musun? Şurada frene basıyorsun. Doğru ormana iniyorsun.
Orada durun.
O ses ne?
Ne sesi bu? Ya ben de anlamadım ki. Acaba araba özel bir şey mi diyeceğim. Bir şey sürtüyor gibi.
Batı buraymış işte bak.
Evet. O zaman sen ev batı böyleyse güney böyle olması lazım. Şöyle internette sattıkta bir ara görmüştüm.
Şura değil mi?
Ee,
Hı hı.
bayağı da fiyat istiyor gibi hatırlıyorum yani. Böyle beş yüz mü falan mıydı bilmiyorum ki.
Ya beş yüzün adı var artık ya, beş yüz. Etmez tabi.
Yani.
Burada satılır.
İşte bunu diyorum. Biz geldiğimizde de galiba bura mıydı?
Bura...
O biri miydi? Birileri oturuyordu galiba.
Allah Allah.
Camı açıktı.
Burada
Belki o biri satlıktı ya da ben internette hangisini gördüm bilmiyorum da herhalde o biri o biri. Balkonu falan he, yani iyi ki.
mavi, lacivert.
Sana göre ama gerçi manzara yok. Ama yola köye yakın.
Ya ne yapacaksın? Köyde ne işimiz var ki bizim?
Şöyle yani kışın mesela ne diyorsun? Gele, gelmek zor. Ama kışın buraya girersin.
Valla ben bu arabayla giremeyeceğim yer yok.
E bir de bunun için böyle bir araba mı alacağız şimdi? Sen hafta içi normal düzende hangi araba var? Başka araba var mı?
Yok. Bundan gidiyorum dükkana.
E, bununla mı gidip geliyor?
He.
Ya sen de Çakmak Caddesi'ne bununla mı?
Yok, garaj var zaten. Gidiyorum garaja giriyorum. Yeri var.
Şurayı aldılar iki yüz elli milyara bu üzüm bağıyla beraber böyle.
İşte bak üzüm diyecektim ha, ama güzel.
Boyadı bir tek. Şu evi de sonradan yaptı.
Aldığı yer nereye?
İşte buradan böyle öne doğru gidiyor.
Evi de sonradan yaptı diyorsun ya.
Yo, boyadı boyadı.
Ha boyadı.
İkinci evi sonradan yaptı.
Ha şu ha şeyin üzerinde var bir yer.
Bu da satlık işte.
Buna çok para istiyorlardı galiba ya. Evet evet buraydı. Şu tarladan hatırladım. O taraf olarak.
İçinde şeyi var. Şu sulama üzüm, e, zeytin yıkama mı ne?
Ha ha tebrik ederim aynen e, onu da yazmıştı internette. Yani profil bayağı şu kadar da para kazanırsın falan muhabbeti yok. Evet ana yola çıktık buralara. O yüzden artık kamera çekimlere gerek kalmadı. yedi Haziran iki bin yirmi Dinçer Bey'e teşekkür ediyoruz. Bugün burada geçmiş oldu. YouTube sayfama da bu akşam koyacağım tabii ki.
Sen sayfan da mı var?
Bir tane laf olsun diye açtım. <laughs> Videoları koyuyorum. Arada bir kafam eserse. Kimse de benden başka seyretmiyor. Onu da merak.
Bak bak şeylere bak. Fotoğraf çekiliyorlar.
E güzel e, tabii şey. Plaka sıfır üç. Ne geziyorsa burada. Yeter bu kadar.